Hoş geldin canım Afet teyze. Oo, hayatının yarısı hastanelerde geçti be vallahi.
Sen de mi duydun Ruhi?
Ee, e, duymayan mı kaldı Afet teyze? E, evlat acısı zor tabii. Allah kimseye vermesin, biz bilemeyiz. Sizin gibi evlat olanlar bilir. Sizin gibi değil mi?
Tabii sen nereden bileceksin? Bütün öğrencilerim benim çocuklarım. Çok şükür hiçbirini kaybetmedim.
Yok, ben bütün öğrenciler demiyorum. Özel olan bir durum yani. Özel bir kişi için diyorum. Sizin hani evladınız gibi, hani sizin minik küçük.
Küçük mü?
He.
Benim küçük. Kim?
Kerem sizin oğlunuz değil mi?
Kerem benim oğlum mu? Nereden çıkarıyorsun bunu ya?
Ben çıkarmıyorum canım Afet teyze. Ablam kadın günlerinde böyle kadın günü kadın günü gezip bunu anlatıyor.
Ablan Kerem'in benim oğlum olduğunu mu söylüyor?
Evet, ben de isteyerek kulak misafiri oldum. Sizi bekliyordum. Bir sürü soru geldi aklıma. Mesela bir, aradaki büyük yaş farkından zaten uyanmalıydık. İki, e, baba ortada olmadığı için kamufle etmek anlayışla karşılayabiliriz. Üç, e biz keriz miyiz?
Sen ne diyorsun ya?
E, diyorum ki Kerem'in annesi Afet teyze, Kerem'in annesi Afet teyze.
Bana bak, bana bak Ruhi. Eğer bir daha böyle bir şey söylendiğini değil ima edildiğini duyarsam seni paralarım ona göre.
Neler?
Ne, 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 ne diyorsun sen? Sus, konuşma. Bu konuda hiçbir şekilde konuşulmadı. Bundan sonra da konuşulmayacak, tamam mı?
Tamam mı? Duydunuz. Duydunuz mu? Kerem'in annesi bu, Didem. Acayip sinirli kadın. Gel. Herkese söyleyeyim. Kerem'in annesi Afet teyze.
Saygısızlar. Biraz yüz verdik diye şu yaptıklarına bak. Bunun hesabını size sormaz mıyım ha? Ürperi Hanım.
Ha, Afet Hanım.
Ay Metin Bey, siz evde miydiniz?
Ev, evdeydim, bir sorun mu var?
Var efendim, çok büyük bir sorun var. Sizin bu eşiniz ulu orta her yerde Kerem'in benim oğlum olduğu dedikodusunu yayıyormuş.
Kerem sizin oğlunuz mu?
Ay ne münasebet efendim, hayatımda böyle bir saygısızlık duymadım. Yani şimdi tam sınav arifesinde Kerem'in üzüleceği böyle bir dedikodunun yayılmasının açıklanır bir tarafı var mı sizce?
Çok özür dilerim. Herhalde bir yanlış anlama oldu.
Bu kadar ciddi bir konunun yanlış anlaması olmaz. Söyleyin o eşinize, şayet bir daha bu konuda ağzını açarsa sonuçlara katlanmak zorunda kalır, o kadar iyi günler.
İyi günler. Tekrar özür dilerim.
Metin, ne oluyor orada öyle gümbür gümbür?
Ürperi, sen ne yaptın ha? Sen ne yaptın?
E, ne yapıyorum hayatım? Oje sürüyorum. Ha, beğenmediysen sileyim, başka şey süreyim.
Benimle dalga geçme Ürperi.
Baba neler oluyor?
Kızım ne olmuyor ki? Ürperi ablan sağda solda Kerem'in Afet Hanım'ın oğlu olduğunu söylüyormuş.
Ne? Kerem Afet ablanın oğlu muymuş?
Bence öyle Rüya.
Ne diyorsun Ürperi abla ya?
Ya Rüyacığım, göz var, izan var. Afet Hanım kaç yaşında, Kerem kaç yaşında? Şimdi ben desem ki mesela Rüya benim kardeşim. Ya olmaz ki, hoş değil. Besbelli kızımsın işte.
Ürperi, Sen el alem hakkında dedikodu yapmaya utanmıyor musun?
Sen bana Afet Hanım'ı mı savunuyorsun Metin?
Evet savunuyorum. Kadıncağız haklı. Kardeşim diyorsa kardeşidir. Atıp tutmanın ne anlamı var?
Demek öyle Metin. Elin babasız çocuk doğuran kadınını karına karşı savunuyorsun. Ayıp, utan.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne biçim konuşma bu böyle?
Demek ben ne dediğimi bilmiyorum. Ben deliyim, ben şuursuzum yani öyle mi?
Ürperi beni delirtme.
Ben hem deliyim hem seni delirtiyorum Metin ya. Bütün bunlar ne için Allah'ım ya? Komşu kadının gerçek yüzünü gördüm diye oluyor bütün bunlar.
Bak hala ne diyor kadıncağız hakkında.
Kadıncağız mı? Geçmişi şaibeli, kiracı komşu kadın kadıncağız oluyor. Ben senin öz karınım Metin. Deli dediğin, şuursuz dediğin. Tamam, bunu sen istedin. Yürü Rüya, gidiyoruz.
Nereye?
Anneme.
Ne?
Duydun, senden boşanıyorum. Rüya da bende kalacak, kızımızı da göremeyeceksin. Belki hafta sonları görürsün. Bundan sonra sen komşu kadın, komşu kadının oğlu mutlu mesut yaşarsınız yani. The end. Yürü dedim Rüya.
Baba!
Yürü.
Ya Ürperi abla beni bırakır mısın?
Ablam için özel kahve yaptım. İçsin diye buraya bırakıyorum ablam.
Sen odandan niye çıktın?
Sana kahve yapmak için kızım.
Odana Kerem.
Ama abla.
Kerem odana git. Ve o küçücük bebeğe kötü bir şey olmaması için dua et. Dua et yaşasın. Yoksa seni ne ben, ne Amil Bey'le Sevda Hanım, ne de kendi vicdanın affeder.
Biz Amil Bey'e şaka yapmak istedik abla. Veda şakası. Nereden bilelim o koltuğa Sevda Hoca'nın oturacağını? Biz üzülmüyor muyuz sanıyorsun? Bir şaka yüzünden kardeşine nasıl davrandığının farkında mısın abla?
Peki sen kazık kadar, eşek kadar adam olduğun halde hala davranışlarının dozunu ayarlayamadığının farkında mısın? Veda şakası sizin neyinize? O küçücük bebeğe bir şey olursa bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Bu acıyı hayatınız boyunca nasıl taşıyacaksınız?
Abla, biz sonuçlarını nereden mi?
Sonuçlarını bilmediğin şeye kalkışma! Kalkışma Kerem! Kerem odana git. Kerem odana git, senin yüzünü görmek istemiyorum, odana git.
Bu zor durumda bana verdiğin destek için çok teşekkür ederim Afet Güçverir.
Ben de yüzümü yere eğdiğin için sana çok teşekkür ederim Keramettin Güçverir. Beni acı içinde, üzüntü içinde, utanç içinde bıraktığın için eksik olma. Sağ ol.
Nihayet amacınıza ulaştınız Afet Hanım.
Ne amacı?
Beni evimden, mutlu yuvamdan ayırdınız, kutlarım.
Sizin ailevi sorunlarınız beni hiç ilgilendirmiyor Ürperi Hanım.
Biz artık bir aile değiliz Afet Hanım. Ben Bodrum'a ailemin yanına dönüyorum. Sizin ve sizin oğlunuz yüzünden oldu bütün bunlar. Şimdi mutlu musunuz?
Bakın, bir kere söyledim, son bir defa daha söylüyorum. Ailemle ilgili densiz konuşmalara hayatta tahammül edemem. Eğer sizin yuvanız dağıldıysa yaptığınız dedikodular yüzünden dağıldı. Suçu kendinizde arayın. Ve bir daha bundan sonra hiçbir aile hakkında yorumda bulunmayın. İyi yolculuklar.
İnanamıyorum ya, kadın hem suçlu hem güçlü ya. Ya namus yok mu, insanlık yok mu? Ya yok mu beni bir kollayacak? Yok.
Hayrola? Ruhi belasının izin günü mü yoksa bizim izin günümüz mü? Kafamızı dinliyoruz da.
Gitti o Kerem.
Gitti mi? Nereye gitti? Medrano sirkine mi?
Bodrum'a gitti.
Bodrum'a mı? Oo, millet sezonu açtı. Biz hala burada güneşin altında okul belası çekiyoruz.
Temelli gitti Kerem.
Temelli mi? Niye?
Çünkü bizimkiler boşanıyorlar.
Ne? Ne diyorsun sen Rüya?
Kurcalama Keramettin, bin arabaya. Başkalarının özel hayatlarına saygı göster.
Ürperi ile Metin amca boşanıyorlarmış.
Bin arabaya dedim. Özel hayata karışılmaz.